Mutlu Çocuk Atölyesi'nde sekiz on dört yaş arasındaki çocuklarımızla her hafta bir aktivite gerçekleştiriyoruz. Aktivitelerimiz sekiz hafta sürüyor. Her hafta bir kazanımımız var. Kendini ifade edebilme, özgüven kazanma, zararlı alışkanlıklara karşı hayır diyebilme, evrensel değerler, mahremiyet gibi konuları aktivitelerle çocuklara anlatmaya çalışıyoruz. Programın öncesinde ve sonrasında farkındalık testleri uygulayarak programımızı sürekli güncellemeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Velilerimizden çok güzel geri dönüşler alıyoruz bu konuda. Çocuklarımız da aktivitelerden çok mutlular. Bu haftaki etkinliğimiz hedef belirleme ve motivasyon üzerine bir etkinlikti. Çocuklarımızla on yıl sonraki kendilerine ya da beş yıl sonraki kendilerine bir mektup yazdık birlikte. Ee, çalışma kartlarımız vardı. Çalışma kartlarımızla da yakın dönem ve uzak dönem hedeflerimizi birlikte belirledik. Bir zaman çarkı oluşturduk. Bu zaman çarkıyla da günümüzü planlamayı ve hedeflerimize küçük adımlarla ilerlemeyi öğrendik beraber. Bu hedeflere ulaşmak için çevresel imkanlarımız, güçlü yönlerimiz, geliştirilmesi gereken yönlerimizle ilgili sohbet ettik ve çalışma kartlarımızı doldurduk. Şu anda kısa bir çalışmamız var. Şu anda yazdığınız hedeflerle ilgili birlikte hayal kuruyor olacağız. Bu hedeflere ulaşırken yapmanız gereken çalışmalar, bunları yaptınız ve tamamladınız. Değil mi? Bu çalışmaları gözünüzün önünden geçiriyorsunuz hızlıca. Çok çalıştınız, yoruldunuz, bazen dinlendiniz, kendinizi motive edecek aktiviteleriniz var, bunları biliyorsunuz. Etrafınızda insanlar olabilir belki. Belki kapalı bir mekandasınız. Burası belki bir okul. Belki sizin iş yeriniz. Belki açık bir alandasınız. Hayal ettiğiniz şeyin ne olduğunu bilmiyoruz. Belki bir spor müsabakasındasınız. Hayaliniz her neyse şu an oradasınız. Evet Dilnaz'cığım, nasıl hissettin bu yerde?
Ben gerçekten hayal ettiğim yerde olduğumu hissettim. Böyle sanki ben oradaymışım, ben o insanların arasında yürüyormuşum, ben o istediğim işi yapıyormuşum gibi hissettim hocam.
Değil mi? O anı yaşadın yani. Evet.
Öğretmenim huzurlu bir yerde olmak istediğim iş yapmak.
Evet. Yaşamcığım buyur.
Hocam ben de çok mutlu hissettim ve durduk yerde güldüm.
Güldün değil mi? Evet. Böyle devam edecek.
Öğretmenim benim kalemim.
Tamam. Bunu kesebilir misin kendin?
Keserim.
Tamam.
Öğretmenim benim kalemim yok.
Yuvarlak çarklarını kesen arkadaşlarım, çarkın merkezini işaretliyoruz hep birlikte. Burada birden yirmi dörde kadar bizim yirmi dört saatimizi temsil eden bir çark çizmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Öğretmenim buraya ne yapacağız?
Buraya on sekiz,
Nereye?
on sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir. Böyle devam et, tamam mı? Örnek zaman çarkımızda da gördüğünüz gibi her şey dökülüyor. Başlıyor. Bu arada kalan bir saati onun için kahvaltı ve yolda geçirdiği vakit oluyor. sekizden bir buçuğa kadar okulda vakit geçiriyor. Bu da okulda geçirdiği vakti temsil ediyor. Şimdi Dilnoza için geri kalan vakit onun, e, hem ihtiyaçlarını gidereceği hem de birlikte belirlediğimiz hedeflere küçük de olsa adımlar atacağı bir vakit olacak. Tamam mı? Dilnoza'nın hedeflerinin arasında iyi bir üniversitede okumak varsa ya da iyi bir meslek sahibi olmak varsa, e, ders çalışmakla ilgili bir saat kendine belirleyebilir. Tamam. Şimdi burada kalan kısım sen dolduruyorsun. Tamam mı? Burası senin uykun. Burası yol.
Zaman.
Burası, hayır. Neydi bu?
Yemek.
Yol ve kahvaltı, evet.